Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet. Aradan kaç yıl geçti diyebilseydim. Arkadaşlar bir iki yıl, bir yıl geçti. En son <laughs> 164 falan kupaydım. 2000 kupaydım. Şimdi 22.000 kupayım. Az önce daha video attım. Altın oran gücü diye isteyen gelsin bu ara. Gümüş oldum. Artık böyle şeyim. Eskiden hiçbir şey bilmiyordum Brawl Stars'ta. Hiç alakam yoktu. Şimdi işte artık geldik. Arkadaşlar böyle savaş topu kasacağız. Brawl League'yi kasacağız. Yakan savaş kasacağız. Bunları kasacağız işte. Başka da bir şey kazmaya çalışıyorum. Aşamalı kasarım bak. Abi max yapmak lazım. Aşamalı için max yapmam lazım. Mesela bakın ne olursa olsun giremiyorum. Neyse onu hallederim. Abi kim seviye yaptı? Geldik yapayım. Tamam. O zaman şeyi seçeyim. Lu. Lu'da hiç kostümüm yok. Bence buna biriktireceğim. Bence ona biriktireceğim. O zaman ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şöyle. Gizemli oldum. Daha bugün oldum arkadaşlar gizemli. Abi. Abi kim ya? Frank var ya coşuyor maç. Ya Lou'nun canı az ya. Abi Lou'nun canı az. Hala. Keşke şunu yükseltsem ya. Yükseltsem de aşamalı kasmam lazım. Yani Nita'yı yükselteceğim. Abi benim ultim nereye gidiyor? Oraya gitmiş. En azından zaman kaybı yaşadılar. Abi ilk maçtan yenilmeyelim ya.
Çok zaman kaybettiriyorum. Herkes hiçbir şey yapamıyor ki. Bizim takım arkadaşlarımız kötü. Arkadaşlar sonra yıllar geçecek, bir bakmışım 90.000 kupayım. Zaman hemen hızlı geçiyor. Baksanıza. 2000 kupaydım en son. Şimdiye bak. En son videomda bile, yani şu kulüp şeyini saymazsak en son videomda bile bu kanalı full değiştireceğim ben şu an. Şu an kanal full değişecek arkadaşlar bu videodan sonra. Bir şey fark edeceksiniz yani kanalda. Abi 2-0 yenildik. 2-0 gittik. Bu maçta 2-0 yenildik arkadaşlar. El Primo seçeyim. Hadi El Primo'la çok oynamıştım. Tek hesaplaşmaya gireyim. Şimdi fark anlayacaksınız arkadaşlar. Daha pro oldum. Arkadaşlar benim hayalim Brawl Stars'ta pro olmak. Ama Brawl Stars'ta. Abi çok kolay geldi rakip. Eskiden ben bunları zor diyordum ya. O anlara. Var ya. Eskiden Carl'la oynuyordum. Carl'la da boş boş yerlere vuruyordum. Şu noob'lara bakın arkadaşlar. Bir şey yapamıyorlar. Bak şimdi ben bunların ikisini alırım. Ultiye hiç gerek yok. Orada mesela ben şu an ulti atmıştım bile eski olsaydı. Abi 99 canlı dayandım lan. 10 yük. 11 yük. Abi 2 dakikada oluyor yani. Kenji ile maça mı girelim arkadaşlar? 1100 kupa Kenji'm. 12 yüküm. Dur 20.000'e gider mi canım? Hadi yükselsene oğlum. İyi, 16.000 de iyidir. Beni öldürme şansı 0. Grom kaldı herhalde. Şu zaten saklanıyor Grom. Şurada Leon var abi. Leon sıkıntılı da alırız. Aa, alamayız herhalde. Alamayacağız. Aldık aldık. 25 güç puan.
Haydi bismillah. Abi zaten bendeki şans böyle. Kenji'yle mi gireyim? Kenji'mi düşürmek istemiyorum. Kaze'yle 1008 kupayla gireyim. Arkadaşlar benim Brawl'daki falan onları da gireceğiz maçtan sonra. Abi ustalar falan yakıyor yani. Abi. Bibi. Bibi beni alır ki abi ya. Bibi'nin çok rahat alır derken gitti tam. Şurada olması lazım. Yok değil, şurada. Bak şurada arkadaşlar. Şurada. Abi Arti de beni alır. Abi çok kolay maç. Dur şuna bir arkadaş olmaya çalışacağım. Şurada bir mi var? Abi ne yaptım lan ben az önce? Abi elim terliyor ya. Ama ben tabletten yapıyorum da bu sefer telefondan çekeyim dedim. Çünkü tabletten daha zor. Elim terliyor kılıftan dolayı. Ben tabletime kılıf takmıyorum. Tek kişi abi. Yenildik. İkinciyiz. Evet, çok iyi. 8 yani 1016 kupa oldu. Kazemiz. Şimdi bir arkadaşlar bu ara yakan savaşa giremeyeceğim. Savaş topuna girdik. Brawl Kane'e gireceğiz. Bu kadar. Brawl Kane'de de bir maç yapalım. İşim var çünkü. Yoksa daha fazla yapardım. Hangisiyle gireyim? Darryl ile girelim.
Arkadaşlar ben Brawl Stars'a 2022'de başladım biliyorsunuzdur. Ve yıl 2025. Ben normalde 2022'de çok fazla Brawl Stars oynasaydım belki kupam 40.000 falan olabilirdi. O zamanlar da Brawl Stars'ı bilmediğim için oynayamıyordum. Ve 5 maça giriyordum. Sonra bir yıl falan geçiyordu. Ya da bir ay, bir hafta falan geçiyordu. Sonra bir daha 5 maç, 3 maç yapıyordum. Öyle öyle geçiyordu zaten. Ondan sonra Brawl Stars bayağı gündem oldu. Abi gol. Daha sonra zaten Brawl Stars bayağı gündem oldu. Sonra ben de oynadım, oynadım, oynadım. Arkadaşlar eskiden yenilince sinirden ağlıyordum ben. Bak. Şu Maisie gıcığıma gitti ha. Her ulti attığında adam bizi alıyor ya. Gol mü? Değil. Ben şunu bir alayım. Ultim boşa gitti abi. Abi bu nasıl şans? Döner mi lan? Döner mi? Maç döner mi? Döndürür müyüz maçı? Abi ben bunlarla döndüremem ki. Öyle yapmam gerekiyordu. Şimdi topu öyle atsaydım tutacaklardı. Maçı döndüreceğiz bu ara. Maçı döndüreceğiz abi. Ben olmasam zaten döndüremeyiz. İmkansız gibi bir şey. Abi tuttum. Abi 24 saniye yenildik ya. Abi gol. Abi 2-2 döndürürüz. Döndürürüz dedim ben size arkadaşlar. Abi ben size dedim ya. Bu maç döner. Dönmez ya da. Abi ben maçı taşıyorum zaten ya.
Hayır abi. Abi hayır. Ya bizim takım arkadaşlarımıza bak be. Oha lan, bizimki 11 kişi öldürmüş mü? Bizde bir kişi 11 kere ölmüş kanka. Sen ne yaptın orada? Ben de 7 kez ölmüşüm. Ama zaten en çok hasar veren neredeyse benim yani. Ben olmasam golleri attılar attılar durdular. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Görüşürüz.